Merhaba arkadaşlar, Bir Çiçekle Başlasın YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere asla ama asla geliştiremediğim, büyütemediğim beyaz menekşemi göstermek istiyorum. Ee, bir yıldır ki bu saksıda hiçbir şekilde büyüme de göstermedi. Bakın yapraklarında da hatta bu şekilde çürümeler meydana gelmiş. Öncelikle ben bunun saksısını değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Bir saksı değişimi, toprak değişimi yapmak istiyorum. Bir de bunu konumlandırdığım yerden farklı bir yerde konumlandıracağım. Sabah güneşi alan e, camımın önüne koyacağım. Bakalım gelişimi nasıl olacak. Sizlerle de paylaşacağım aynı şekilde gelişimini. Bakın şöyle. Şöyle gösterelim. Aslında kök köklerimiz gayet güzel görünüyor ama sanırım bu çok kuytuda kaldı. Ondan kaynaklı gelişmedi. Bakalım şimdi bir toprak değişimi yapalım. Sonra da konumunu değiştirelim. Şöyle koyalım bunu. Saksını da hatta bir tık büyük bir saksıya ekeceğim. Şöyle göstereyim boyutlarında. Şimdi buna toprağımızı dolduralım. Toprağımı da göstereyim. Bakın perlit de var. Menekşelerin en çok sevdiği. Aslında benim toprağım tamamen karışık bir toprak. Perlit var, Hindistan cevizi torf var ve bahçe toprağı da ben e, elenmiş bir şekilde bahçe toprağı da karıştırıyorum. Şimdi buna ekelim menekşemizi. Kuruyan dalları almıştım. Biraz toprak ilave edeyim çünkü çok aşağıda kaldı. Menekşemizi toprağını değiştirdik. Sulamasını da yapalım. Sulama yaparken yaprakların suyla temas etmemesine dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü hastalık oluyor. Yaprakların üzerinde beyaz beyaz lekeler çıkıyor. Buna da dikkat ederseniz arkadaşlar daha iyi olur. Şimdi ben menekşemin e, toprağını değiştirdim ve konumunu değiştireceğim. on beş yirmi gün sonra sizlerle inşallah gelişmiş halini paylaşmış olacağım. Hepinize bol çiçekli günler diliyorum.